Bir şehir vardı, biraz gürültülü, biraz kalabalık ve içinde sessiz sessiz dolaşan bir çocuk. Masalımızın adı Nazlı'nın Pati Dostları. Şehrin biraz dışında, sessizliğiyle tanınan bir mahallede sade bir barınak vardı. Kapısının üzerinde küçük bir tabela duruyordu. Pati Yolu Barınağı. Nazlı bu barınağı herkesten önce fark etmişti. Konuşkan biri değildi. Yeni insanlarla iletişim kurmakta zorlanır, kalabalıklar içinde geri planda kalmayı tercih ederdi. Ama hayvanlarla birlikteyken her şey daha kolay olurdu. Sessizce yanlarında durur, bakışları ve dokunuşlarıyla sevgisini anlatırdı. Her cumartesi minik sırt çantasını takar, içine birkaç mama, hayvanlar için çizdiği neşeli resimler ve pati temizlemek için yumuşak bir havlu koyarak barınağa giderdi. Onu orada sabırsızlıkla bekleyen dostları vardı. Sarı tüylü, uzun kulaklı, biraz utangaç ama çok sevecen bir köpek olan Toprak, her geldiğinde sessizce kucağına kıvrılan minik kedi Kirpi ve zıplayarak neşeyle kuyruğunu sallayan yavru köpek Bulut. Kış yaklaşmıştı. Havalar her geçen gün biraz daha serinliyordu. Bir sabah gri bulutlar gökyüzünü kapladı ve kar yavaş yavaş düşmeye başladı. Kulübelerin üzerine ilk kar tanesi düştüğünde barınağın görevlisi biraz kaygılı bir sesle konuştu. "Nazlı, bak kar başlamış. Bu eski kulübeler onları soğuktan koruyamaz artık. Yeni, sağlam ve sıcak yuvalar kurmamız gerek. Ama elimizde fazla malzeme yok." Nazlı başını salladı. Sözler kolay gelmiyordu ona. Ama içinde yavaş yavaş büyüyen bir fikir belirdi. O gece battaniyesine sarınıp pencereden dışarıyı izledi. Kar taneleri sessizce inerken düşündü. Keşke onların neye ihtiyacı olduğunu herkes görebilse. Belki bir masa kurarım, resimler çizerim, anlatırım. Belki o zaman yardım etmek isteyenler yanımda olurlar. Ertesi gün okulun bahçesinde bir süre dolaştı. Ne söyleyeceğini tam bilemeden ağır adımlarla Nehir'in yanına yaklaştı. Nehir ipini bıraktı, ona merakla baktı. Nazlı çantasını açtı ve bir resim çıkardı. Kendi elleriyle çizdiği, kulübesinde kıvrılıp yatan bir köpek resmi. "Üşüyorlar," dedi kısık bir sesle. "Beraber bir şey yapabilir miyiz?" Nehir bir an düşündü, sonra gülümseyerek başını salladı. Nazlı biraz cesaret toplayarak devam etti. "Aslında bir fikrim var. Bir masa kurup hayvanlar için resimler asabiliriz. Belki insanlar da yardımcı olmak ister. Bana yardım eder misin?"
"Harika olur," dedi Nehir. Birlikte okulun kenarında oturup neler yapabileceklerini konuştular. Biraz sonra Serra da yanlarına geldi, ardından Mete. Nazlı onlara da fikrini anlattı. Hep birlikte karar verdiler. Okulun bahçesine minik bir masa kuracaklardı. Üzerine çocukların çizdiği hayvan resimleri asıldı. Nazlı kutunun üzerine bir yazı yapıştırdı. "Hayvan dostlarımız üşümesin." Geçen her çocuk durdu, baktı. Bazısı harçlığını kutuya attı. Nazlı ve arkadaşları hafta sonu okulun yakınındaki parkta bir yardım standı kurdu. Aileler yanlarında getirdikleri battaniyeleri, mamaları ve boya kutularını buraya bıraktı. Çevreden gelen büyükler de yardıma katıldı. Öğretmenler de destek verdi. Haber kısa sürede mahalleye yayıldı. Bir hafta içinde kutular doldu. Bir sabah barınağa kamyonetle tahtalar, boyalar ve renkli şilteler geldi. Marangozlar geldi, gönüllü anneler ve babalar yardıma koştu. Yeni kulübeler yapıldı. Renkli, sıcacık, pencereli. Her birinin üzerine bir resim asıldı. O akşam Nazlı sessizce yeni kulübelerin arasında yürüdü. Kirpi usulca yanına sokuldu. Nazlı onu kucağına aldı ve gülümseyerek etrafa baktı. Kulübelerin çatılarında kar birikiyor, pencerelerinden sıcaklık sızıyordu. Toprak yeni kulübesinin önünde yuvarlanıyor. Bulut heyecanla kar tanelerini kovalıyordu. Her şey sakince güzeldi. Nazlı hiçbir şey demedi ama gözleriyle anlatır gibiydi. Elimden geleni yaptım ve dostlarım artık sıcacık güvenli bir yuvada. Gökyüzünden usul usul yağan kar bu sessiz mutluluğu örtüyor gibiydi. Ve sanki o an hikayenin içinden bir ses duyuluyordu. Bir kalpten çıkan iyilik bir sürü yüreği ısıtabilir. Sevgili küçük dostum, sen de hayvan dostlarımız için bir iyilik yapmak isteseydin, neyle başlardın? Yanında kim olurdu? Birlikte neler yapar? Hangi minik patileri sevindirirdiniz?